Taş ocağı dediniz, başımızı yediniz, Cengiz İnşaat için ethaneyi sattınız. Taş ocağı dediniz, başımızı yediniz, Cengiz İnşaat için ethaneyi sattınız. Tünel baraj yaptırdım, bir şey demedik sana, milletin bedduası elbet tutacak sana. Tünel baraj yaptırdım, bir şey demedik sana, milletin bedduası elbet tutacak sana. Sattınız köyümüzü, biz nereye gidelim, suyumuz yok olacak, biz şimdi ne edelim? Sattınız köyümüzü, biz nereye gidelim, suyumuz yok olacak, biz şimdi ne edelim? Katliam yeri midir, İkizdere dağları, Cengiz İnşaat için sattınız buraları.